Olmuşuz.
Aha.
Bizim saha güncellendi o zaman abi. Büyük saha geldi.
Hoppa.
Go. PG bende.
Şu an acayip acayip hype oldum.
Ali PG bende kanka, geç.
Bindik.
PG bende. Oğlum saha ne güzel.
Ben üçgene geçtim yine.
Köşe boş.
Aldım aldım aldım. Bu sahada ilk defa mı oynuyorsun Alper abi?
Evet, bir daha bir daha at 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 at.
Ah sen yuvarlak demişsin.
Pardon beyler.
Hangi bölüm? Şey turizm rehberliği İngilizceden.
Bana yazar.
4.
Okey oyun. Eyvallah.
Yeşil.
Güzel.
Bravo. Bravo Serdar. PG'leri bende. Bende yok lan böyle.
Çok hayat maç bu arada.
Bayağı sağlam maçtı. Oy. Ne diyorsun lan? Oh.
Güzel.
Keşke senlik atsaymışım ya.
7-3 sağlam maç. Şimdi mi artık sahamız böyle? Bu arada öyle bir şey söyledim, o geldi şimdi aklıma.
Evet evet. 20'den sonra böyle oluyor. Tolga abi gir.
Güzel top ya.
Tolga abi.
Çok iyi. Lan sahamız büyümüş. Yeni tasarım yapacaktık abi. Let's go. Buradayım. M1.
Ha,
Pardon.
güzel.
Helal be.
Alayım abi onu.
Bir.
Kareyim, tamam.
Ben üçgenim.
Ne diyorsun be Eren be? Yürü be Eren be.
Helal.
X bende. Tolga abi. Tolga abi içeri gir. Aynısını Birkan Cengir bir kere atsın.
Dokunsana.
Tissot'tan saat yollarlar ha. Olmaz.
Ne diyeceksin ki?
Çok iyi be Eren. Bravo oğlum. Skorer. Skorer guard. Peki Eren.
Benim 59 olması lazım. Biri sormuş. Ne yapıyorsun ya?
O ne ya herif?
Pas atar dedim ama.
Ben de kanka reçelli.
Ha, yanlış yaptık. Güzel pas.
Oy çok iyi pas lan. Sko, bravo takım, bravo.
Eyvallah.
Gibi yapıp içeri gireceğim bak, kafalara bak şimdi.
Tamam.
Çalardı. Mala bağladı.
<laughs>
Oy.
Oy çok iyi. Ben de kanka değişeceğim tekrar, aldım yuvarla.
Yeşil.
Oğlum kafayla bile top çalıyor. Kafayla bile top çalıyor bu çocuk. Layup. Ali kanka pardon.
Evet.
Bu ne?
Ne?
Oy.
Bu ne oğlum?
Hı.
Bazen kafa karışsın diye öyle yapıyorum. Oraya gidip tekrar dönüyorum.
Uy.
O ne abi ya?
Çok iyi lan.
Ah,
Hadi bir daha. M1.
Helal be. Ah.
O girsin. Helal lan.
Onun dışı tek.
Oğlum nasıl çalmadın?
Oğlum. Sıkıntı yok. Ben savunmada durdururum.
ah.
Geçtim ama.
Yeni-
Çok iyi rotasyon da yetişemedik mi? Yuvarlak. Ewan!
Oyunda böyle garip animasyonlar var. Çözemediğim.
Standing dunk'a kalkacak DS'ye indi bile. Pardon pardon, benim hatam.
Twitch.
İyi oynadı. Vallahi mesela
Ey eyvallah.
Helal.
Bravo oğlum.
Çok iyi abi.
Vurdum vurdum. Çıktım ben.
<laughs> oğlum en iyisinin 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 iyisiyim.
Maç çok iyi maç. Maç. Buraya oynayabilirsin Eren.
Çok iyi şut. Bravo Eren.
Helal olsun sana.
Of çok iyi lan.
Eyvallah.
Bırakıyorsun orada be.
Eyvallah Ali.
Evet, unuttular orada be.
Ben yuvarlığa geçtim. Bu sadece sol analog yapıyor. Ver abicim şunu.
Bravo.
Oğlum boş bıraktığınız tek adam benim.
Ali.
Onu da bırakmayıp beni köpek gibi savunup makine adamları savunuyorsun ya.
<laughs>
Deli lan bu insanlar.
Alayım onu. Au!
Ya.
Yok kanka onu atsa ne yapıyorsun lan? Yok.
Aa,
Rahat olabilirsin. Çok iyi.
nice oğlum.
Öyle düşün.
Sal topu ya.
Ha,
Oo, nasıl lan? Çaldı diye durdum pardon benim.
Yap abi.
Pardon kanka.
çok iyi lan.
Bırak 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 öleyim bırak. Aynen.
Çok güzel.
Nasıl delidir ya?
Yok be.
Güzel kanka.
Ver bir daha gir abi. Bir daha gir.
Eyvallah.
Bir daha gir. Serdar abi.
Ama abi deyince ben kendi üzerime alındım. Çok iyi lan Serdar.
Of, çok iyi hareket.
Eyvallah be.
Ay,
Ben abi deyince kendi üzerime alın pardon. Yok böyle bir şey.
Abi çal ya. Bak.
bravo be.
Köşe köşe köşe.
Yok be.
Bravo be.
Ya beyaz mı hatta abi?
Aa.
Yeşil miydi bu?
Open open.
Bir de right stick ile attı.
Yeşil.
Bilmiyorsundur. Umarım benim üzerimden sayı atabileceğini de düşünmüyorsundur. Perde yedim ama.
Abi.
Oh,
Yok, öldüm ben. Güzel.
Çok iyi Serdar.
Eyvallah.
Ben de Serdar. Çok iyi kanka.
çok iyi oğlum.
Buradayım abi.
Atım var. Ali yazın.
Bravo. Ali yazdın onu kanka. Bravo Ali.
Helal.
Beyler.
Eyvallah beyler. Üçgendeyim.
Adama pas atamıyorlar. Pas. Yarı sahayı kendi geçemiyor. Korkak herif.
Helal.
<laughs>
Gri.
Ne diyor?
Bir Tissot saate çözüşürüz.
Eyvallah.
Çekil.
Çok iyi. Çok iyi.
Serdar bana öyle atsana Serdar. Bekle.
Kanka geç geliyor ya.
Ben attım abi. Tamam. O da iyi oldu.
Eyvallah Eren'im.
O da
Pardon.
Bu oyunda faul yok galiba kanka.
Oy.
Bu jump shot neymiş ya?
Evet.
Eline sağlık.
Size gelsin. Luka Doncic Base, Oscar Robertson, Oscar Robertson 2K ile Alper koduyla para alabilirsiniz.
Evet, çok garip duruyor bayağı.
Onun double double yaptım top çalmayla.
Helal be oğlum.
Al o zaman lan Ryan James pası. Lan bitirseniz oğlum.
Hayır.
Pardon ya.
Evet, evet, pop kaldı.
Kaçırırsam putback vurdum. Aa, Ali pas oldu.
Al o zaman.
<laughs> Bak.
Bak. Bang bang Eren.
Helal be.
Bu ne ya? Hay.
Abi 10 top çalmam var. Pas atacak buraya. <laughs> Aman tanrım yani basketbol zekası ve büyük ya çalma lan.
<laughs> 11.
Pas sıfır. Basketbol
Be Eren be. Let's go. Niye abi?
hiç yani savunmada işe yarar belki ama ofansif çok iyi değil ya şu an. Aa, o ne lan?
Nice.
Benim pasta da bu olabiliyor abi bence.
O ne lan?
Üçlük mü attılar lan?
Atamadım.
<laughs> Yaptığı şeye bak.
O ne? Yuvarlak yuvarlak.
Alper Allah aşkına hızlı pas atmayın ya.
Tutalım topu.
Ali, Ali, Ali.
Al amına koyayım, al.
Green yeah.
Oy.
<laughs> Abi saygı maygı yok. 18-11-4. Bu maçın MVP'si sizce kim arkadaşlar? Eren 2K mi? Potter 2K mi? Tolga 2K mi? Raymond 2K mi?
Oyun sana verdi abi zaten.
Yani.
Oyun bana mı verdi?
Evet.